Herkese merhabalar değerli izleyiciler. Aslı Aras ile evlensin, Çarpıntı asla final olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Aslı Aras'ı kurtarmak için Serkan ile evlenmeyi kabul etti. Fakat bu evlilik gerçekleşmeyecek ve Aras Serkan'a yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödetecektir. Alkanlar Aras'a olanlardan sonra Serkan'a hesap soracaklar ve önümüzdeki bölümde Serkan diziden ayrılacaktır. Melike'nin Reyhan'ın öz kızı olmadığı ise ortaya çıkacak ve Aslı ile Aras'ın evlenmeleri için ortada hiçbir engel kalmayacaktır. Aslı ile Aras aşklarını yaşasınlar. Bu diziyi çok sevdik, asla final olmasın diyorsanız eğer videomuzu beğenin, sayımızı gösterelim. Aras ile Aslı Serkan'dan kurtulduktan sonra evlilik hazırlıklarına başlayacaklar ve bütün izleyicilerin istediği gibi birkaç bölüm içerisinde bu ikilinin evlendiği sahneler bizleri bekliyor olacaktır. Sizce Aras Aslı ile evlenebilecek mi? Serkan diziden çıkacak mı? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.